Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Renault 19'un teker bilyası değişecek. Araç Ümraniye'den buraya geldi. Şakır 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 yolda geldi araç. Teker bilyası da almış. Ümraniye'de baktırmışlar. Ümraniye'de aracın teker bilyasını yapmamışlar. Üşenmişler mi? Ne yapmışlar? Baştan sağma şey yapmışlar. Arabanın tekerini söktürmüş. Tekrardan teker iyice ses vermeye başlamış. Şu an BNK Otomotiv'de teker bilyası değişimi yapılacak. Aks da yerinde. Şu an bilye alınmaya gidiyor.
Önemli.
Evet arkadaşlar, şu an abim de yanımda, aracın sahibi. Nasıl bir şey gerçekleşti abi?
Yani şimdi Ümraniye'deki herhangi bir otosanayindeki tamirciye gittim. Tamircideki ustayla görüştüm. Ustaya ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Tabii ki gördü, değerlendirdi. Ama tavrı o kadar tok bir tavırdaydı ki hani yapayım mı yapmayayım mı, uğraşayım mı uğraşmayayım mı? Ben de ta oradan kalktım bu tavır üzerine. Usta dedim, ben sana pazartesi gelirim, sen toparla arabayı. Ve ta 40 kilometre geliş, 40 kilometre gidiş, 80 kilometreyi göze alarak geldim ve şu an ustama yaptırıyorum. Demek ki bu tavır ve hareket önemli ki beni buraya çeken unsur oldu.
Evet arkadaşlar, burada anlaşılan üzere yani gittiğiniz yerde, yani ustalara da sesleniyorum. Şimdi bizler kullanıcı olarak da araçlarımızda herkes aracına bu kadar ilgili olmayabilir, bilmeyebilir. Yalnız ustaların tavrı çok önemli. İnsani bir şekilde tavırla yaklaştıkları zaman zaten iş hallolur. Vatandaş 40 kilometre yol geldi. 40 kilometre geri gidecek, 80 kilometre. Basit bir teker bilyası için. Yani bu da olmaması gereken bir şey normal şartlar altında. İşte bu da insan ilişkilerinde kaynaklanan bir olay. Onda yani buradan eğer izleyen ustalar varsa onlara sesleniyorum. Yani insanlara birazcık daha güzel bir şekilde anlatıp yol gösterici olursanız çok daha iyi olur. Şimdi mesela araç buraya geldi. İşlem yapılacak, gidecek. Şimdi bu araç dünyanın yakıtını yaktı geldi buraya. Bir de o kadar yakıt yakacak bu pahalılıkta. Biz de şu an teker bilyası alınmaya gitti. Gelsin tekrar takılacak. Bu arada aracı da şöyle içerisini göstereyim, aksını. Evet arkadaşlar, aracın teker bilyası değişti. Yeni bilye takıldı buraya. Şimdi tek montaja geçiyoruz tekrardan.
Teker bir ses yapınca şakır şakır geldi Ümraniye'den Pendik'e kadar. Oradaki usta demiş ki bu aradan ayrılma. Yani diyor ki her an bozulabilir, kucağıma düşebilirsin diye. Adam riski göze almış çıkmış 40 kilometre yol yapmış. Her an kucağıma düşebilirsin diye ayrılma demiş.
Evet, maalesef ki.
Hem arabayı tamir etmiyor hem de diyor ki bu adam ayrılma, <laughs> çekiciyi gönderirim diye.
Neler var neler.
Hayat böyle işte. Vay vay vay. Şuradan şuraya geçecek. Evet.
Yayındayız değil mi?
Yayındayız, yayındayız.
<laughs>
Şimdi rahat rahat yol alacak inşallah ya.
İnşallah.
Yani şu kadar zor olmayan bir işlem için dünyanın rampasının yapılması da tuhaf ha. Sonuçta araçtır, bozulur eyvallah ama bir teker bilyası için adamı 40 kilometre yol gönderilirsen.
Ne yapacak? Maalesef ki böyle kaliteli ustalarımız var.
Evet, gönderiyorlar hemen paket.
Maalesef.
Montajda yapılıyor. Arkadaşlar bundan sonrası zaten disk takılacak. Ondan sonra arabanın tekeri takılacak. Araba yolcu edilecek. Teker bilyası değişimi de bu şekilde yapılmış oldu. Şu an bakalım baltanın durumu da iyi gözüküyor. Burada şöyle bakayım. O da dikkatimi çekti şimdi. Yani siz siz olun. Her tarafa şey yapmayın. Çünkü dediğim gibi bu araç 40 kilometre yol geldi. Ufacık bir bilya için.
Maalesef ki öyle.
Tekerler burada. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Geri kalan toplama işlemi zaten bir yayı da gördünüz, yenilendi. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.